Ben bu yemeği nasıl yiyeceğim? Siz dün de aynı şeyi yaptınız. Kullanacağım tavaya.
Abi herkes eliyle yapıyor. Herkes elini dezenfekte ediyor. Bırakın bana bu hijyen şeylerini.
Ama Ama parmaklarınızı
Ha, ha, eşi dedi ki bana içine baksana dedi.
Canım onun dışı ısınmıyor. Senin teknolojiden bir haberi yok. Sok içine de, de de elin yansın.
Bugün e, Kayhan Bey mutfakta Gülümser Hanım'ın yaptığı yemeğe elini sokmasının benim gözümde tek suçlusu Gülümser Hanım'dı. Çünkü yemeğine sahip çıkmadı ve ona o izni kendisi verdi. Sonra hayır deyip bağırsa bile iş işten geçmişti.
Tavaya ben bakarken dedi ki o alttan tuttum tavayı, elimi tutuyorum böyle. Dedi ki ora değil, içine bak dedi.
Şöyle. Ben zorunda mıydın?
Köşesine de Köşesine de elim ispatlamak zorundayım tabii.
Neden zorunda?
Çünkü iddia ediyor.
Elini Alttan ver.
Dün, bun, dün bunlar Dün bunlar nasıl iddia ettiyse Ankestre'nin yandığını, oradaki ocağın yandığını.
Ah bana fenalık geldi. Ben çıkıyorum. Daha fazla burada duramayacağım.
Hayır yani bunun kaprisleriyle mi uğraşacağız biz?
Burası çocuk parkı değil arkadaşlar. Burası yarışma alanı. Öyle baskıyı presi kaldıramayacaksan hiç buralarda işin yok. Burada adamı ezerler. Kurtlar sofrası burası.
Ben senin için taş yerim ama o yemeği yedirmem sana ya. Kim?
Gel.
Böyle bir şey olamaz ya.
Gel.
Ben şoktayım ya.
Aşkım tamam gel hadi gel. Tamam gel içeri gel hadi gel.
Kardeşim bu gözler gördü tamam mı? O parmağı şu parmağını soktun mu kardeşim oraya soktun.
Evet, evet, Evet.
Bu iş bitti bu kadar.
Bir dakika bir, bir şey söyleyeceğim abi.
Pişmeyen-
Bir, bir durur musunuz?
Gelsin.
Kim,
Ah.
Oh.
kimse benim kimse benim aklımla zekamla dalga geçemez, anladın mı?
Kavur kavur.
Evet buraya sok diyorsa ben tutarım. Isınmış dediler bana. Hiçbir şekilde de sağda solda ısınmamıştı.
Bakın Zahide Hanım nasıl da çalışıyor.
İddia etmeyecekler.
Kimse iddia Bu kadar hassassanız abi dışarıda da
Esra Hanım bir dakika. Zahide Hanım.
İki dakika sizi yalnız bıraktım gittim.
yemek yemeyin o zaman.
Müsaade.
Olaylar olaylar.
Müsaade alabilir miyim?
Zahide Hanım ben inanamıyorum ya. parmağını, Parmağını soktu ya.
Şimdi ne oldu burada?
İçine ete parmağını dokundurdu böyle.
Ya ne yapıyorsun?
Size inanamıyorum. Tencerenin içinde dolma dolma parmaklar ve koca bir el var Kayhan.
Başından beri birbirlerini yediler, birbirlerini yediler, birbirlerini. Ben ne yapıyorum? Lafımı söylüyorum ama sana saygısızlık ediyor muyum? Sana laf ettiriyor muyum?
Hayır, ettirmiyorsun aşkım.
Şimdi ne oldu? Herkes melek oldu.
Gökhan'la Asiye nerede?
Onlar da kaprislerinden geçiniyor Zahide Hanım.
Sağ olsun.
Gidiyorlar.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Nasıl yani?
Ee, Yani, atışmalarından dolayı maalesef.
Şımarıklığından.
Aralarında mı atıştılar?
Evet. Aynen.
Kendi aralarında mı?
Kapris abi ben anlamadım ya.
Hayır.
İngiltere kraliçesi sanki ya.
Tamamen bir şımarık yani.
Hayır neden gittiler?
Ben yemeği, o yemeği yemem dedi gitti haklı olarak. Zahide Hanım bir şey söyleyeceğim.
Bu kadar da
Hayır bir dakika böyle eksik yayın yapamam olur mu öyle şey?
Tabii tabii.
Hayır Asiye ile Gökhan yok.
Zahide Hanım.
Bir dakika bir dakika Fatih burayı çözeceğiz
Ben-
Ya, Belli.
ama neredeler?
Bak, Tutayım.
Dışarıdalar. Siz ne yapıyorsunuz orada? Bir gelir misiniz? Lütfen. Öyle olur mu? Hiç yayını niye bırakıp gidiyorsunuz? Olur mu öyle? Gel bakayım Asiye, Gökhan. Aa.
Gel. Gel. Niye gittiniz siz? Bir gitme yerine bana burada söyle. Niye gittiniz?
Artık çok yani anlamsız bir tartışma oldu çünkü. Orada gel tavamı elle, o geldim tavanı elleyeyim vıcık vıcık.
Asiye Hanım bize saygısızlık değil mi bu?
Size de saygısızlık, onların da saygısızlık.
Biz burada yemek yapıyoruz, sizin için yapıyoruz burada. Siz beğenin size beğendirtmeye çalışıyoruz.
Yazık değil mi?
Siz buradasınız. Siz buradasınız. Siz niye yoksunuz? Ben onu anlamadım.
Terk edip
Sizinle ilgisi ne?
Anlamsız çünkü bu konuşmanı an- nasıl izin verirsiniz parmaklamasına?
Şov yapıyor.
Asiye Hanım yaptığınız,
Nasıl
O yemek yenmez ama şimdi.
Gökhan Bey size de söylüyorum. Yaptığınız bize büyük bir terbiyesizlik.
Ha, o yemek yenmez ama şimdi.
Büyük bir terbiyesizlik.
Kaldıramıyorum.
Parka gitsen, parka buradan çıkışta.
Asiye Hanım'ın stüdyoyu terk etmesine gerçekten çok şaşırdım. Orada bize büyük saygısızlık yapıldığını düşünüyorum. Kesinlikle stüdyoyu terk etmemesi lazım.
Şimdi arkadaşlar bakın aslında siz burada birbirinizin rakibisiniz, bir yarışmadasınız.
Ne
Ama bir bütünüz aynı zamanda. Biz bu hafta gece gündüz beraberiz. Öyle değil mi?
Öyle.
Sen kocandan çok bizi görüyorsun.
Öyle.
Karından çok bizi görüyorsun. Öyle stüdyoyu bırakıp gitmek falan olmaz, asla kabul etmem.
Ama artık Ama artık gerçekten arkadaşlardan huzur bulamıyorum.
Şimdi oturun yerinize.
Zahide Hanım, sadece sizin için oturuyoruz buraya.
Bizim için de kalkabilirsin.
Kim dedi şımarıklıktan diye?
Şımarıklık, şov yapıyor.
Meryem.
Tamamen şımarıklık bu. Buraya şov yapmaya gelmiş.
Şımarıklıkla ne alakası var?
Yeni gelin, yeni gelin böyle havaları yapıyor, yapıyor.
Dayanamıyorum artık. Bir daha bunun üstüne- Yeni gelinle ne alakası var?
Bu adam seni boşar yakında.
Ben gidiyorum.
Ben sana söyleyeyim.
Daha fazla dayanamayacağım. Bu şımarıklık.
Siz ne yapıyorsunuz?
Seni taklit ediyorum.
Oyun oynuyorsunuz.
Seni taklit ediyorum.
ben, Ben yaşadığımı gösteriyorum.
Şov yapıyorsun.
Oyun oynayan varsa bir tek o da sensin.
Şov
Huzurum kaçtı ya. Kendimi ifade edemiyorum. Konuşamıyorum sizlerle.
Ama bence çok güzel ifade ediyorsun. Bence çok güzel konuşuyorsun.
Benim o hareketime, bu hareketime bana verecek bir tepkileri olamadığı ve bunu düşünebilecek bir pratik zekayla ım, ayrıştıramadıkları için benim hareketlerimle beni taklit ediyorlar.
Elinde oklama merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.